Merhaba sevgili Union News kanalının takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Özge Yağız ve Gökberk Demirci arasındaki aşk hikayesinin sonunu Ezgi Yağız'ın bakış açısından dinleyelim. Tüm detaylar raporumda. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Günlerdir eğlence dünyasının gündeminde olan Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin ayrılığıyla ilgili gizem yavaş yavaş çözülmeye başlıyor. Uzun süre sessiz kalan aileden ilk açıklama Özge'nin kız kardeşi Ezgi Yağız'dan geldi. Başlangıçta gazetecilerin ısrarlı soruları karşısında konuşmaktan çekinen Ezgi Yağız, sonunda bazı şeyleri şimdi bilmekte bir sakınca yok diyerek perde arkasında yaşananları açıkladı. Anlattıkları, ayrılığın göründüğü kadar ciddi veya geri döndürülemez olmadığını gösterdi. Ezgi Yağız, bu ayrılığın aslında tam bir kopuş değil, kısa süreli bir uzaklaşma olduğunu vurgulayarak başladı. Ona göre yaşananlar, birbirini derinden seven iki insan arasında bazen meydana gelen duygusal fırtınalardan biriydi. Ezgi Yağız, bence bu bir ayrılık bile sayılmaz, dedi ve Özge'nin yoğun iş temposu, yorgunluğu ve o zamanki birikmiş baskılar nedeniyle öfke anında yanlış bir karar verdiğini ekledi. Özge çok duygusal bir insan. Kalbiyle yaşıyor. Bazen duygularını kontrol etmekte zorlanıyor. O günde o günlerden biriydi, dedi. Kardeşini şöyle tanımladı. Kardeşine göre ayrılık küçük ama önemli bir yanlış anlamadan kaynaklandı. Gökberk Demirci'nin yoğun programı ve Özge'nin terk edilmişlik hissi masum bir konuşmayı hararetli bir tartışmaya dönüştürdü. Ezgi Yağız, aslında Gökberk'in niyetleri tamamen farklıydı ama Özge o an kendini yalnız hissetti, dedi. Tek bir söz, tek bir yanlış her şeyi büyüttü, diye özetledi o geceyi. Tartışmadan sonra Özge'nin gururuna yenik düşüp ani bir karar verdiğini söyledi. Bir süre yalnız kalmak istiyorum. Ancak Ezgi Yağız, ayrılıktan sonra günler geçtikçe